Eğer Allah'tan bayan, bayanlara saygım var, bir şey söylemek de istemiyorum. Dairenin meclise karşı yapmış olduğu çok büyük bir saygısızlık olarak Sayın Vali'ye durumu anlatacağım. Hatta arayı onun için verdim. Vali Bey'in yanındayken telefonla arayıp Vali Bey'e durumu anlatmak için. Yani meclis daire birim müdürlerine göre vaktini ve zamanını ayarlayamaz. Tüzükte de yönetmelikte de böyle bir şey yoktur. Ee, dışarı çıkar mısınız? Sonra dışarıda görüşürüz. Hiçbir birim müdürü gelmesin. Tamam. Yani e, ben bunu üzülerek söylüyorum. Çok büyük bir saygısızlık olarak da belirtmek istiyorum. Gündem dışı söz almak isteyen varsa söylesin. Yoksa toplantıyı kapatacağım.
Başkanım ben şey ya buraya gelecek müdürü de önce soğutsun yani. Adam iş olsun diye genel sekreter bir sallana sallana gelecek. Burada verilen sorular soruya cevap vermeyecekse, hazır görmeyecekse istediği zaman gelmesin o zaman.
Başka söz al. Yok, hiç kimse almaz.
Başkanım, siz dün genel sekretere dediniz ki sorulara cevap vermek üzere yarın mutlaka hazırlıklı gelin diye söylediniz. Öyle olmasına rağmen gelmeyişinin anlamını çok merak ediyorum.
Saat dokuzda olduğunu da biliyor bu reis.
Yani genel sekreterin dokuzda programın olduğunu çıkarken söylediler. Dedim ki dokuzu yirmi geçe falan gelirsin. Genel sekretere mahsus ama birim müdürlerinin katılma işiyle ilgili herhangi bir bilgi sahibi değilim. Gelecek toplantı beş altı iki bin on üç tarihinde saat sıfır dokuzda İl Genel Meclis toplantı salonunda yapılacaktır.
On yapalım.